Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün e, Cumalıkızık'tayım. Cumalıkızık'ta Meydan Kafe. Meydan Kafe, e, Meydan Kafe'nin e, sahibi e, Bilal Canıgiller.
Evet, ben kimim? Tamam. Bilal Özcanlıgiller.
E, bugün burayı size tanıtacağım. E, nar, nar suyu, e, portakal suyu falan.
Yani, ama görünmüyor.
Onlar var. E, kız, e, kumda kahve var.
Ben niye ders
Kızılcık suyu var.
Ablacığım hepsi yeni daha getiriyor.
E, kumda kahve böyle. Böyle gidiyor. Cumalıkızık'ta.
Kendim alın. Burada satın alma değil yani.
Evet. Karadut suyu, kızılcık suyu.
Öyle bir hata bulamazsın abla.
Arkadaşlar, e, bura çok iyi, cennet gibi bir yer. E, evet. İç, içerisi böyle. Arkadaşlar burada e, şey şu an buranın e, üst katına çıkıyorum. Evet arkadaşlar, çok iyi yer. E, harbiden cennet gibi bir köy. UNESCO köyü. Cumalıkızık. Burası da Meydan Kafe. Evet, üst kat. Evet arkadaşlar. E, buranın ben e, kuş, kuş bakış halini e, göstereyim. Evet arkadaşlar. Yollar taş. Evet. Arkadaşlar e, bu video e, şey Cumalıkızık'la alakalı bir video. Yani normal diğer videolar gibi değil. Yani Cumalıkızık'taki şey o cennet güzelliğini göstermek için burada e, neredeyse her yerde e, karadut suyu var. Evet, nerede karadut suyu ve e, yazın böğürtlen çok fazla var. E, kışın sonbahar gibi de kestane çok var. Buraya gelmeyi unutmayın. Size içeriği de göstereyim tekrar. Evet. İçerisi de bu şekilde şöyle. Ee, karadut özü var. Ahududu özü var. Misket limon. Lavanta özü. Kızılcık. Evet. Arkadaşlar. Çok fazla şey var. Çeşit var. Portakal suyu, nar suyu. Ee, kumda kahveleri tekrar göstereyim. Karadut suyu, kızılcık suları tekrar göstereyim. Burada e, mesela bir tane kahve isteyince suyu, e, karadut suyu, e, çikolatası ikram geliyor. E, evet. Arkadaşlar bu video e, burada Meydan Kafe.
Hemen ablaya bakalım. Anne.
Buraya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Cumalıkızık'a geliyorsanız buraya da gelin.